Efendim şimdi bir konuğum var. Gayrimenkul uzmanı Şerif Varlı benimle birlikte stüdyoda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi yayınlar. İyiyim, sağ olun.
Şimdi tabii biz neyi konuşacağız? Kiraları konuşacağız. Kiralar en büyük derdimiz, en büyük mesele barınma. Türkiye genelinde öyle ama şimdi e, şimdi Ağustos ayının sonu Eylül'le beraber yeni bir sezonla beraber, yani üniversite yerleştirmeleriyle beraber artık o kiralar hangi seviyeye çıkacak?
Evet. Evet.
Geçmişte yaşadığımız tecrübeler var. İşte bu sezonlarda o kiraların daha da arttı. Özellikle öğrenci şehirlerinde durum ne? Ortalamalar ne? Bu iş nereye gidiyor konuşacağız. Şimdi şöyle bir şey hazırladı editör arkadaşım, sevgili editörüm Deniz. Kentlerin ortalama kira fiyatları bir artı bir daire, daireler için.
Evet.
Niye bir artı bir diyoruz? Öğrenciler tercih ettiği için. Şimdi bakın İstanbul'da yirmi altı bin lirayı geçmiş, neredeyse yirmi yedi bin liraya gelmiş durumda. Çanakkale on yedi bin dokuz yüz kırk dokuz, artık on sekiz bin diyeceğiz neredeyse. İzmir'de yine yirmi bine yakın. Muğla'da yirmi iki bini geçmiş. Antalya on sekiz bin dokuz yüz elli iki, Ankara yirmi beş bin, Kocaeli on sekiz bin. Ucuz hiçbir yer yok.
Kesinlikle. Ee,
E ne olacak bu iş, nereye gidiyor?
yani öncelikle İstanbul özelinde konuşmamız gerekirse İstanbul'un en büyük sıkıntısı kalabalık. on beş milyonun üstünde bir nüfus var ve bu nüfus yoğunluğu zaten yeni gelecek bir adaya hazır değil. Ee, öğrenci okulunu kazanmış, İstanbul'da bir üniversitede okuyacak ve ev kiralayacak.
Değil mi?
Zaten hali hazırda İstanbul'da yaşayanlar e, kendi evlerine sahip olamıyorlar. Çoğunluğumuz hepimiz kirada oturuyoruz. Ve bu kiralar biliyorsunuz son dört yıldır bir dalgalı bir problemden e, bugünlere geldi. iki yıl üst üste gelen yüzde yirmi beş kira limitleri bunun ardından e, evlerini kiraya vermek istemeyen bir kitle yarattı.
Hı hı.
Evlerini kiraya vermek isteyen kitleye karşılık da çok büyük bir talep var. Yani eğer yüz tane daire varsa bin kişi bu evi kiralamak istiyor. Bu da tabii, tabii ki kira kesinlikle karşılamıyor.
Arz karşılamıyor yani.
Burada da şöyle bir sonuç oluştu açıkçası. İstanbul otuz dokuz ilçeden oluşuyor ve bu otuz dokuz ilçede bazı ilçelerde rakamlar daha makuldü ama evet.
Hı hı. Hah, hemen ilçeler deyince e, Deniz sağ olsun gönderdi. İstanbul'da ortalama kiralar yine bir artı bir daire. Şöyle ilçe ilçe bakalım.
Yani burada sizin bir şey dikkatinizi çekti mi? Mesela Beşiktaş'ta otuz üç bin lirayken Zeytinburnu'nda otuz dört bin lira.
Evet.
Aslında iki ilçeyi karşılaştırdığım zaman Beşiktaş'ın çok daha yüksek olması lazım.
Neden böyle peki?
Çünkü gelirler baskı altında, yani maaşlar çok yükselmediği için e, bu sefer kira rakamlarının çok düşük olduğu yerlerde kiralar çok fazla yükseldi.
Hı hı.
Örneğin Zeytinburnu'nda son bir senede kiralar yüzde yüz dört artmış. Yani
Yani bir artı bir daireler için Zeytinburnu'nda ortalama otuz dört bin iki yüz altmış dört lira.
evet.
Şimdi bir öğrenci nasıl verecek bu kirayı?
Ee, öğrenci değil, çalışan da artık yani nasıl verecek? Asgari maaşlı evde iki kişi çalışıyor bile olsa kırk beş bin lira gelir yapar, otuz beş bin lira kira, sadece kirayla da bitmiyor biliyorsunuz.
Aidatları var.
Aidatlar var, doğalgaz, elektrik.
O önemli bir mesele. Tabii faturalar var. Şimdi Beşiktaş dediniz, otuz üç bin beş yüz otuz lira İstanbul'un en eski ilçelerinden, işte yerleşim bölgelerinden biri.
Ya üst kiralar artmadı. Yani mesela en, en düşük artış Sarıyer'de olmuş. Son bir senede yüzde on artmış kiralar.
kırk altı bin.
kırk altı bin lira. Zaten Sarıyer değerli bir ilçe ve Sarıyer'de hep lüks konutlar var genel, genel olarak.
Evet.
Ee, yani bizim beklentimiz açıkçası İstanbul'da makul olarak otur-, oturabilecek adreslerin olabilmesi. Şu anda e, alt yirmi beş bin liranın altında hiçbir yerde oturulamıyor.
İşte yani bir artı birde Beykoz var mesela yirmi bin sekiz yüz kırk yedi.
Orası da aslında Beykoz'un böyle çok uzak ücra yerleri, yani ulaşımın zor olduğu adresler.
Evet.
E, ulaşım da önemli.
Ulaşım bu işin önemli bir kalemi değil mi?
Evet, Zeytinburnu'nun zaten bu kadar ayrışmasının sebeplerinden biri ulaşım konusunda aksta olması.
Bir aksta, ulaşım aksında olması değil mi? Mesela Bakırköy otuz beş bin sekiz yüz elli lira, işte Beyoğlu yirmi dokuz bin, yine çok yüksek.
Evet.
Yani yirmi bin dediğimizde çok yüksek. Hele ki öğrencileri düşünecek olursak İstanbul'a gelecekler, okumak için gelecekler.
Kesinlikle.
E, hadi üç dört arkadaş birleştiler diyelim. E, bir artı bir dairede yaşamak o kadar kolay değil üç dört kişi açısından.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz. Bence bu üniversitelerin veya okumak için gelecek e, tesislerin, kampüslerin e, uydu şehirlere taşınması gerektiğini düşünüyorum. Daha böyle e, işte Afyon olabilir, Konya olabilir, <laughs> Kayseri olabilir. E, daha makul e, yaşanabilir adreslerin olacağı.
Çünkü neden biliyor musunuz Şerif Bey? Ben şimdi etrafımda eşten dosttan da bakıyorum. Çocuklar üniversite tercihini yaparken yapmadan önce gideceği şehirde ya da okuyacağı okulun etrafındaki kiraları, yurtları vesaire önce onlara bakıyorlar.
Kesinlikle.
Onlar makulse o okulu yazıyor.
Mesela üç büyük ilde bakacak olursak Ankara buna göre daha makul artışlar.
Ankara'da gelsin hemen. Ankara'yı da hazırladık galiba. Ankara'da da var, başkentte de ilçe ilçe. Mesela ortalama kiralar var.
Evet.
Çankaya yirmi yedi bin yedi yüz otuz lira.
Hı hı.
Şimdi İstanbul'a baktığımız zaman işte, işte İstanbul'un en merkezi, en popüler ilçelerine göre Ankara bir nebze galiba daha.
Evet. Bir de trafik yoğunluğu da biraz daha zayıf Ankara'da.
Evet, Yeni Mahalle yirmi altı bin, Gölbaşı yirmi üç bin, Kahramankazan yirmi bin, Sincan yirmi iki bin, Çubuk, Çubuk on üç bin. En makulü o görünüyor herhalde.
Evet.
Neden öyle?
Ee, uzak bir ilçe olduğu için merkeze.
Uzak olduğu için.
Hı hı. Mamak kesin aynı şekilde uzak.
Mamak yine aynı şekilde ve Beypazarı da yine merkeze uzak oldukları için ee, Ankara'da da durum bu.
Evet, evet.
Ama şimdi bunlar mevcut. Şimdi Eylül'e falan yaklaşırken bu rakamlarda daha bir e, yukarı doğru çıkış olur mu?
Ee, zaten çok yüksekler. Ee, ama tabii ki talep bir anda yükselirse yine bir yükseliş yaşanacaktır. Burada yaşadığımız konu şu. Bundan iki sene öncesinde aslında bu tarz lokasyonlarda on bin liraya bile bir artı bir kira, daireler kiralanabiliyordu. Şimdi en düşük kira talebi o kadar yüksek ki yirmi beş bin liranın altında hiçbir yeri kiralayamıyorsunuz. Ee, ama mesela on bin lira olan yer yirmi beş bin lira oldu ama yüz bin lira olan yer iki yüz elli bin lira olmadı.
Yani yüksek kiralar o kadar art...
Yüksek kiralar o kadar artmıyor çünkü evet, çünkü ödeme gücü var, belli bir sınırda tutuluyor.
Çünkü maaşlar o kadar artmadı. Ee, evet, iki yüz elli bin lira.
Ama sizin dediğiniz gibi daha aşağıdaki kiralar bu sefer o en yüksek kiralara yaklaşmış durumda.
Evet.
Bir de Eskişehir'e bakalım. Ee, yönetmenim Gökhan'dan rica edeyim, Eskişehir öğrenci şehri olduğu için orayı da hazırladık.
Öğrenci şehrimiz.
Odunpazarı işte iki lokasyonda veriler yüklenmiş.
Daha makul.
Odunpazarı'nda on iki bin altı yüz on sekize yine makul, yani İstanbul'u Ankara'ya göre.
Evet, nispeten makul.
E, Tepebaşı'nda da yine on iki bin yüz elli dokuz lira.
Yani İstanbul'da kiraya vereceği parayla Eskişehir'de hem kiraya verip kirayı ödeyip üstüne de yaşayacak bir e, bütçe kalıyor.
Peki şimdi bu hani son dönemlerde biz haberlerini de çok yapıyoruz. Yeni gelişmeler var, işte emlak vergilerinin artışı var vesaire.
Hı hı.
Bunların hepsi etkiliyor mu? Kirayı da etkileyecek mi?
E, bu sene etkilemeyecek çünkü rakamlar seneye değişmeye başlıyor. E, işte emlak rayiç bedelleri açıklandı. Bazı bölgelerde on katına on beş katına artan rayiç bedelleri var.
Hı hı.
E, dün e, inşaat maliyetlerini açıkladılar. E, bunların ikisi toplanıp bir emlak vergisi yaratıyor.
Hı hı. Evet.
Tabii ki burada en büyük vergi ödeyecekler büyükşehir belediyeleri. Çünkü büyükşehir belediyelerinde bu vergiler iki ile çarpılarak ödeniyor, emlak vergileri.
Hı hı.
Burada aslında beklenti şu, e, halkımızın büyükşehirde yaşamak zorunda olmayanların büyükşehirden Anadolu'ya, e, diğer illere göç etmeleri. Çünkü Türkiye çok büyük bir ülke. E, hepimizin İstanbul'da yaşaması gerekmiyor.
Evet. Ama artık Anadolu'da da e, kiralar öyle çok e, ucuz değil.
Bu kalabalığı azaltma. Değil.
Yani benim gezdiğim yerlerde, gördüğüm yerlerde.
Eskişehir örneği aslında Türkiye'nin genelinde de on bin liranın altında hiçbir şekilde bir yerde kirada oturamıyorsunuz.
E, ama asgari ücrete baktığınız zaman, tek kişinin çalıştığı formülasyona baktığınız zaman geçinmek çok zor.
Hı hı. Çok zor, hiçbir şey sahip olamaz. Ee, işte anca yaşayabilir. Ee, hele İstanbul'da imkansız zaten.
Şimdi editörüm Deniz e, K J'ye diyor ki kayıt dönemi kira krizi getirir mi diyor. Ve öğrencinin ilk sınavı da barınma oluyor yani, değil mi?
Evet.
Siz önümüzdeki günler, haftalar için öngörünüz nedir?
Be- benim tavsiyem şu, e, ellerini çabuk tutsunlar, kayıt gününden önce gelsinler, evlerini kiralasınlar. Çünkü dediği gibi e, bir kriz ortamı yaşanabilir. Çünkü e, ilk gelen o daireyi kapacak, daha sonra seçenekler azalacak. Sonuçta son kalanlar da bu sefer e, daha bulamayacaksınız ev.
Şimdi peki e, bazı ev sahipleri de bu dönemi herhalde kullanıyor değil mi? Fırsata çevirmek için.
E, aslında
Yani kayıt döneminde özellikle kiraların artı, artırıldığı, gerçi denetim de var, onların bir denetimi var.
denetim de var.
Özellikle işte bir takım siteler üzerinden kiraya veriliyorsa onlar belli oranların üstünde artırılamıyor.
Hı hı.
Evet biliyoruz ama hani e, legal olmayan şekilde de yapılıyor. Bunu da şahit oluyoruz.
Yani ev sahiplerine hiçbir şey söyleyemiyorum çünkü onlar da çok mağdurlar. Yani bu etkinin en büyük sebebi ev sahiplerinin mağduriyeti. Bir kiracı on bir on iki yıl çıkmadan e, evde oturabiliyor ve enflasyona yenilen kiralardan bu sonuç doğdu. Yani e, bir yedi yıllık sekiz yıllık kiracı yan ev elli bin lira kira veriyorken onun evinde beş bin liraya oturan bir kiracı var. E, bu zaten bu sıkıntı çözülse bu sefer piyasadaki kiralık daire sayısı artacak.
Şimdi aslında öyle bir yere geldik ki herkes haklı.
Evet.
Biz ekonomiyi konuşurken böyle yapıyoruz. Tüketici de haklı, üretici de haklı, işte ev sahibi de haklı, kiracı da haklı. Herhalde öyle bir yere geldik yani, değil mi?
İstanbul özelinde altı yüz bin kiralanmayan evin olduğunu söylüyorlar.
altı yüz bin.
Evet.
Bu e, ev sahipleri bilinçli olarak kiraya vermiyorlar.
Kiraya vermiyorlar.
Reddediyorlar kiraya vermeyi.
Evet, emlak vergisini de arttırıyorsun, vermiyor. Başka bir şey yapıyorsun, vermiyor. Sebebi şu, kiracı girerse yarın öbür gün bu kiracıyı çıkaramam korkusu var.
Evet, ki öyle çok fazla haberler var, örnekler var.
Bu örnek var, örnekler var. Bundan dolayı gayrimenkulünü boş tutuyor. Aslında bu gayrimenkuller sisteme dahil olsa bu rakamlar düşecek. Kiralık daire sıkıntısı ortadan kalkacak. Geçim rahatlığı daha yüksek olacak.
Tek formül bu mudur?
E,
Yani arzın artması mıdır?
arzın artması tabii ki. Talep çünkü azalmıyor. Talebi azaltamıyoruz.
Hı hı.
E, nüfus kalabalığı her gün artıyor.
Hı hı.
E, arzı artırmamız gerekiyor.
Yani arzı artırma, bir başka bir formülasyonu yok mu? Yani işte o altı yüz bin daire boş ama e, o da bir şekilde sisteme dahil olmuyor. E peki nasıl olacak? Şimdi biz ekonomi konuşurken hep diyoruz ya, bu fiyatlar, bu etiketler çıktığı yeri unutmaz.
Hı hı.
Bir daha eski fiyatları unutun. E, artış hızındaki yavaşlamadan ya da düşüşten bahsedeceğiz bundan sonra diye. Kiralar için de aynı şey mi geçerli? Mesela ben görüyorum şimdi burada Üsküdar'da yirmi beş bin yedi yüz altmış bir lira ortalama bir artı bir daire.
Hı hı.
Çok değil, şöyle üç dört sene önceyi hatırlıyorum. Hafızamı biraz zorluyorum. İşte iki bin beş yüz üç bin lira, dört bin lira filandı kiralar.
Kesinlikle. E, iki bin yılında İstanbul'da on milyon kişi yaşıyordu. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Evde üç kişi oturuyordu. Bugün beş kişi oturuyor ama evdeki oda sayısı artmadı. Yani şu an İstanbul'da on beş nokta yedi milyon kayıtlı nüfus var. Yani artış yüzde elli yedi yirmi beş senede. Türkiye nüfusunun yirmi beş senedeki artışı aslında yüzde otuz.
Hı hı.
Yani Türkiye'nin genel nüfusuna göre İstanbul'un artışı buna göre iki kat daha fazla artmış. Bu da tabii ki İstanbul'un en büyük sıkıntıyı İstanbul'da yaratıyor.
Öğrenciler için biz böyle ortalamalar hazırladık ama siz ne dersiniz? İstanbul'a gelecek öğrenciler için yani hangi e, semtler, hangi ilçeler size göre daha avantajlı, sizin elinizdeki verilere göre daha e, fiyat bakımından daha uygun bütçeler?
Yani veriye göre baktığımız zaman en makul yerler yine Küçükçekmece, Bağcılar, e, Başakşehir, bu lokasyonlar oluyor.
Hı hı.
Ama tabii ki öğrencinin de e, üniversite kampüsünün lokasyonu da önemli. Yani şimdi Anadolu yakasında okuyan öğrenciye Avrupa yakası tavsiye etmek zor olur.
Evet.
Ama uzaklaştıkça tabii ki rakamlar düşüyor. Yani Tuzla'ya gidersek, e, Kartal'a gidersek, Maltepe'de
Ama ne yaparsak yapalım. Yani İstanbul'un en e, uzak noktasına, yani uzak derken neye göre kime göre uzak, işte merkeze göre uzak noktasına gidersek de yirmi binden aşağı İstanbul'da ev yok.
tabii ki. Ki, kesinlikle. E, şunu göreceğiz. bir artı bir dairelerde iki öğrenci kalacak veya işte üç artı biri dört öğrenci ortak kiralayıp oturacaklar. E, artık bölüşerek daha küçük oda oda kiralayarak e,
Şimdi bu dönemde öğrenciler kayıt dönemi öncesinde kiralar yükseliyor. E bundan herkes nasibini alıyor. Yani öğrenci <laughs> olmayanlar da mağdur oluyor.
kesinlikle.
Herkes nasibini alıyor. İşte kiralık ev arayanlarla ilgili e, haberleri okuyoruz, duyuyoruz, çevremizden de görüyoruz.
Ve bu kitle, yeni gelen kitle bu mevcutta yaşayan kişilerin de kiralarını yükseltiyor tabii ki.
Peki son bir şey sorayım. Şimdi ev fiyatları, yani kiralar böyle, tabii emlak değerleri de çok yüksek.
Hı hı.
Yani artık milyonlar milyonlar gerçekten telaffuz ederken en e, ortalama ev herhalde yirmi milyondan filan bahsediliyor değil mi?
Evet.
on beş milyon, yirmi milyon. Hani bu milyonlar nasıl kazanılıyor, nasıl ödenecek? Ya or- orayı hiç anlamlandıramıyorum. Oradaki em-, satılık emlakların, e, satılık evlerin değeri düşmeden de kiralarda bir düşüşü galiba göremeyiz biz. İkisi de birbirine bağlantılı çünkü.
Ee, evet ama bu süreçte son yıllarda baktığımızda kiralar satılık fiyatlarına göre daha fazla arttılar, arttı. Çünkü e, satın almak çok zor. E, zor olduğu için daha çok kiralıya yöneldi e, tüketici.
Hı hı.
E, amortisman süreleri beş sene önce baktığımız zaman İstanbul'da yirmi yıl, yirmi beş yıl normaldi. Ama şu anda on yılları görmeye başladık. Yani bu ne demek oluyor? E, kira oranı o kadar yüksek ki satılık fiyatı kiraya oranladığımızda yüz yirmi ay, yüz otuz ay gibi aslında çok fırsat bir dönemden geçiyoruz. Yani satın alan kişi çok iyi parayı kiraya veriyor, dönüş elde ediyor.
Ama işte o rakamlar çok yüksek olduğu için biraz umut da bitti galiba.
Evet. Buradaki çözüm şu, e, olması gereken faiz oranları çok yüksek. Yani yüzde üçler, yüzde dörtleri konuşuyoruz.
Hı hı.
Burada beş milyon T L'ye bile bir gayrimenkul alsanız, bunda kullanacağınız krediyle geri ödemeniz on beş yirmi milyon T L'ye vuruyor. Yani aslında siz beş milyon T L'ye bir ev satın alıyorsunuz, on beş yirmi milyon T L olarak geri ödüyorsunuz. Ama e, işte Türkiye dışına çıktığımız zaman e, dünyada şu an faiz oranları yıllık yüzde beş, yüzde altılarda.
Evet.
Biz yıllık yüzde elli, yüzde altmış faizlerle karşı karşıyayız. Bu faizlerin düşmesi gerekiyor.
Demin son demiştim ama şu an aklıma başka bir şey geldi. Yine bu son olsun. Şimdi İstanbul'da özellikle depremin etkisi ne bu kira fiyatlarını belirlemede?
Ee,
Var mı? Yoksa o böyle her deprem yaşadığımızda böyle bir hareketleniyor, bir dalgalanıyor, sonra duruluyor. Mesela şu anda gündemimizde öyle bir şey yok. Allah korusun da olmasın ama e, şu anda yani hem ev sahibi açısından şunu diyor mu mesela işte e, ya benim evim sağlam bir yerde, işte görece zemin sağlam bir yerde, binam yeni.
hı hı.
Dolayısıyla ben kiramı E, normalden işte emsali başka bir ilçedeki emsalden daha yüksek, bu nedenle tutabiliyorum ya da kiralayan açısından da.
Evet, resmin bir tarafına baktığımız zaman depremin etkisi varmış gibi gözüküyor ama resmin tamamına baktığımız zaman olmadığını anlıyoruz. Mesela işte kiralar en düşük Beşiktaş'ta, Şişli'de, Beyoğlu'nda, Kadıköy'de artmış. Yani artış oranı geçen yıla göre.
Evet. Hı hı.
Bu da şunu gösteriyor. Bu ilçelerde biliyorsunuz en eski binalar buralarda.
Evet.
Demek ki bu insanlar göç ediyor gibi gözüküyor ama sonra Zeytinburnu'nu görüyoruz. Bütün şeyimiz, tezimiz çürüyor. Çünkü Zeytinburnu da çok zemin bir sağlam olarak bilinmiyor.
Evet.
E, kiralar Zeytinburnu'nda da, yani insanlar tabii canının derdi bir yandan ama başımızı sokacak bir eve de ihtiyacımız var. E, sonuçta o evi kiralıyorlar zemin sağlam olmasa da. Eski de olsa bina.
Yani e, sözün özü şu herhalde, biz daha bu kira meselesini konuşacağız.
Faizler düşene kadar konuşacağız.
Faiz düştüğünde burada bir e, ani bir dalgalanma olur mu yoksa yine zamanla mı?
E, kirada ani bir dalgalanma olmaz çünkü kiralar zaten çok maksimum seviyede. Yani on yıl geri dönüş var. Bundan daha düşe, düşeceğini inanmıyorum yani. E, burada göreceğimiz şey şu. Faizler düşerse ev fiyatları artacak.
Ev fiyatları.
Satılık ev fiyatları artacak. E, kiralar yine bu seviyelerde kalır diye umuyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, gayrimenkul uzmanı Şerif Varlı bizimle birlikteydi. Kıymetli katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Devam edelim efendim.